إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين صدق الله العظيم

ولا هم فيها غنافرون وشاربوا أَفَالَ يشكرون واتحاظ من دون الله آلهة لعلهم ينصرون ليستاطئون نسلح وهم له لهم جند مهدرون وَلَا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرنا وما يعلنون أَوَلَمْ يَرَ الْإِنْسَانُ أَنَّا خَلَقْنَاهُ مِنْ نُطْفَةٍ فَإِذَا هُوَ خَاصِمٌ مُبِينٌ وَذَرَبَ لَنَا مَثَلًا مناصي خَلْقَهُ قَبْلَ أَنْ يُحْيِيَ وَحِيرًا رَمِيمٌ قُلْ يُحْيِيهَا الَّذِي أَنْشَأَهَا أَوَّلَ مَرَّةٍ وَهُوَ بِكُلِّ خَلْقٍ عَلِيمٌ الَّذِي جَعَلَ لَكِ مِّنَ الشَّجَرِ الْأَحْمَرِ نارا فاذا انتم منه توقدوا اوليس الذي خلق السماوات والارض بقدير أَلَا ان يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون Fesbaha lanzi bi yadihi malaikati l-jinni şey'i ilayhi Tamam. Şimdi. Tamam. Tamam. Auzu billahi min eşşeytanir racim. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an-ı Kerim'in Arapçası insanın ruhunu ruhunu besler. Kur'an-ı Kerim'in anladığın manadaki çevirisi, Türkçesi, İngilizcesi, Rusçası, Özbekçesi neyse hangi dilde anlıyorsan o ise bizim aklımızı besler. Çünkü bizim ana dilimiz olmadığı için biz bunu çalışanlar belki okuyarak bilir ama çalışmayanlar bakarak da bilir. Bu bir ikisi yani şeydir. Etle tırnak gibidir, birbirine yapışır. Diğer türlü sıkıntılar olur. <laughs> ee, ama tabii Şöyle demek de değil tabii yani. Çevresini bilmiyorsak hiç okumayalım. Öyle bir şey yok. O şeytanın vesvesesi. Sadece e, sadece onu okumak bile çok büyük berekettir. Ancak mertebesi vardır. Bereketin üzerine bereketler vardır. Dolayısıyla her fırsatta şimdi Kur'an-ı Kerim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bize bildirdiğine göre Kur'an-ı Kerim'in kalbi yasindir diyor. Çok çok ağır bir şey yani. Kur'an-ı Kerim belli başına çok büyük bir kitap. Ve bunun da bir kalbi var. Dolayısıyla böyle her toplandığımızda birkaç ayet düşünürsek okuduğumuz zaman Allah'ın izniyle hem bizim Allah'a olan kulluğumuzda ilerleriz. Hem de e, bereketin üzerine bereket katarız inşallah. Burada gelirken e, şimdi malumunuz e, dışarıda mevsim sonbahar yapraklar ilkten kızardı sonra sarardı sonra da dökülmeye başladı. <laughs> burayla alakalı şu andaki yaşadığımız mevsimle alakalı ve insanın karakteriyle alakalı bir kısım var. Yani Yasin çok güzel çok güzel bir sure. İlkten güzel e, iyi bir haberle başlıyor. Sonra sert bir şey söylüyor. İkinci sayfada bir hikaye anlatıyor. Kendisine gelen elçiler var. Onu inkar edenler var. Sonra onun cennete girişini anlatıyor. Böyle bir dalgalı güzel bir şekilde gider. Sonda 77. ayette Estaizu billah Evelem yaral insanu enna halaknahu min nutfe. İnsan görmüyor mu ki biz onu bir sudan yarattık. Evet. Ama çok ağır bitiyor ayet. Ve izahu hasimun mubin. Sonra o insan apaçık bir düşman kesildi bize. Evet. Allah bizi hepimizi bir sudan yarattı. Sonra Kimisi haşa maşa, nereden geldiğini bilmiyor. Ne oluyor? Allah'a kah açık kah kapalı düşman yapıyor. Düşmanlık yapıyor yani. Kendi Allah'ın bizi yaratma gayesinden başka bize hedefler sunuyor. Ondan sonra bu tabi bu devam ettiğine göre bu aynı insan söylüyor. Bu karakteri anlatıyor bize Yasin. Ve zarabelene methele ve nesiyah Sonra bize bir misal fırlattı diyor. Tabi hareketi kötü olduğu için öyle anlatıyor. Vezara darap, vurmak demek. Bir misal attı demek. <laughs> mesela minnu, mesela venesiye kalga unutarak venesiye tabi burada ilginç bir şey var. Ee, güzel bir biraz ironi de var burada. İnsan demek unutan demektir. Yani unutmak bizim yaratılışımızda var. Ne kadar unutursak yani insan unutur demek. Ve nesya buradaki o kelimeden de kullanıyor. Zaten yani bu insan aslında kötülemeyelim burada geçen insanı. Çünkü bizim yaratılışımız hepimizin içinde biraz var yani bu. Dolayısıyla biz o kısmımızı muhatap alıp iyileştirmeye bakmamız gerekiyor. Allah'ın izniyle. قَالَ مَنْ يُحْيِ ve وَهِيَ رَم۪يمِ Sonra demek ki orada bir ölmüş e, ölmüş kemik, kemikler var. Gale dedi ki men yuhye kim hayat verecek el izame bu kemiklere ve <laughs> hiyeramim bu çürümüş diyor bu çürümüş kemiklere kim hayat verecek? Şimdi ben bu kaç tane geçerken de şey getirdim, yaprak getirdim. Şimdi malum yapraklar dökülüyor. Şimdi birisi dese ki, ya şu yaprak çürüdü gitti kardeşim. Bir dahaki seneye bu bir daha hayatta gelmez. Sen ne dersin o adama? Bu dersin deli dersin, hiç yaşamamış demek. Kardeşim bu her sene çürüyor, kış geçiyor, baharda böyle sanki bir anda böyle süper gelin gibi çıkıyor tekrar. Hiç dokunulmamış. Sonra yaz geliyor, vazifesini şey yapıyor. Sonra tekrar ölüyor gidiyor. Tabi bu yapraklar bize çok şey anlatıyor. Yusuf suresi 105. ayette allah Teala buyuruyor ki nice ayetler vardır ki işaretler vardır ki insanlar onların yanından gelip geçerler. Ve düşünmezler anlamazlar mealen söylüyorum. Yani bu diyor ki bize kardeşim hayat bir gün senin de hayatın bitecek ve gün gelecek sen dirileceksin. Aynı nasıl yapraklar ölüyor diriliyorsa sen de gün gelecek çürüyeceksin. Aynı bu adamın gibi inkar etmezsen çürümüş kemiklere bakıp ya bu çürümüş kemiklerde ne zaman dirilecek demezsen aklın söylüyor ki sana her tabiat 4 dört mevsim nasıl yaşıyorsa değil mi? Gün gelecek Allah diyecek kalk bakayım aya hepimiz ahirette kalkacağız aya Allah Allah. Sonra başka bir yerde geçiyor ki soracaklarmış ne kadar kaldın sen dünyada? Diyecekmiş ki ya benim şu anda kafam çok karışık git aklını iyi tutana sor yani bunu iyi hesaplayana sor. O kadar karışık bir an olacak ki. Aklını iyi tutana soracaklarmış. Ne kadar kaldı? Demiş ya bir saat ya bir saatten daha az. Cık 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 cık. Çok ağır yani çok ağır. Gerçekten üç günlük. Dün bugün yarın. Evet fazla uzatmayayım. Üçüncü ayeti de paylaşayım. Hosona toparlayalım. Fe izâ huve hasîmü mubin. Kul de ki ey kulum direkt Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme söylüyor ve bize de söylüyor. De ki Yuhiyel yuhyihellezî enşe'ehe evvele merrah yuhyihe onu hayat verecektir. Kim verecektir? El. soruya cevap. Evet. Bir, bir önceki attı ya böyle fırlatıyor ya bu çürümüş yani, diyor. Ha, bu çürümüş kim? Kim verecek diyor? Evet. Elledi enşe'ehe onu inşa eden. Ne zaman yapan? o kemiği inşa eden ya ne zaman? Evvele <laughs> merra. İlk seferde diyor ona hayat veren sonra da diyor, ona tekrar hayat verecektir. Ya şimdi bize bu yapraklar diye şimdi ne yapacak? Bu yapraklara kim hayat veriyor? Bunu öldüren ona hayat verecektir. Söylüyor çünkü sözü ben yapacağım diyor bunu Allah. Ve huve bi kulli halqin alim. Sonra da çok güzel bitiriyor ayet. O o hayat veren her türlü yaratmayı bilir. Her türlü. Yaprağı da yaratır, kemiği de yaratır, gördüğün her şeyi yaratır. Ve en güzel şekilde yaratır. Ve devam ediyor ayetler. Ben sizin fazla vaktinizi almayayım. Ee, yani bizi düşündürüyor Kur'an-ı Kerim. Yani bir o kafirin diyelim, o inkar edenin kelimesini alıyor. Sonra güzel bir cevabını yapıştırıyor ve bizi düşündürüyor.